Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar adlı eseri, insanın gerçek yaşam amacını ve manevi değerlerin önemini vurgulayan etkileyici bir hikayedir. Hikaye, ana karakter Simon'un bir gün soğuk bir kış akşamı iş dönüşünde yolda donmak üzere olan bir adam bulmasıyla başlar. Bu adam Melek Michael'dır. Ancak Simon bunu bilmemektedir. Simon bu yabancıyı evine alır ve ona yardım eder. Simon, Michael'ı karısı Matriona ile tanıştırır ve ona yardım etmeye karar verirler. Michael yavaş yavaş Simon'un yanında kalmaya ve çalışmaya başlar. Zamanla Michael'ın yetenekleri ve gizemli doğası dikkat çekmeye başlar. Özellikle ayakkabı yapma konusundaki becerileri Simon ve Matryona'nın gözünden kaçmaz. Michael'ın kimliği ve dünyaya gönderilme amacı hikayenin ilerleyen kısımlarında ortaya çıkar. Michael, Tanrı tarafından dünyaya üç önemli gerçeği öğrenmesi için gönderilmiştir.